Bunların hangisi önce pişecek şimdi? Önce fasulyeleri mi pişirsem acaba?
Oo Berat, fasulye mi var? Bayılırım. Bak şimdi. Benim annemin bir fasulye pişirme usulü vardı. Ben sana onu göstereyim, sonra sen kendi usulünce yaparsın. Olur mu?
Olur.
Tamam. Önce biraz zeytinyağı gezdirirdi. Soğanları güzelce çevirdikten sonra salçayla beraber domates eklerdi. Bu kadar yetsin mi? Tamam. Bunları güzelce karıştırırdı. Sonra etleri ilave ederdi. İyice kavururdu. Etler biraz olunca en son fasulyeyi eklerdi. Ve son olarak suyunu da ekler. Göz kararı tuzunu koyardı. Ve iki tane de kesme şeker koyardı. Ki tatlı olsun. Tamam. Kapağını da kapattık mı? Bırak tıkırdasın, bırak fokurdasın. İşte böyle. Bu anamın usulüydü. Tabii senin usulünü bilemem.
Ama benim bir usulüm yok ki. Ben hiç yemek yapmadım.
İşte bu. İşte bu.
Ne oldu ki?
Ve hep dua ederdim. Ya Rabbi bana öyle bir eş ver ki hamlığımı yüzüme vurmasın. Engin gülüşüyle beni yıkasın. Gönül besmelesiyle doğrasın. Aşk kazanında kaynatsın. Kendi de tuz biberi olsun ki beraber yanalım, beraber pişelim. Ve sen rahmeti bol padişah, Rezzak ismi şerifin hürmetine bize rızıklarının en lezzetlisini bahşet. Huzurundan huzur ver.
Amin.
Konsun yine pervazlara güvercinler. Huhulara karışsın aminler. Hayırdır inşallah.
He, Şerife anam yolladıydı. Şimdi taze gelin yol yorgunu. Bugünden yorulmasın dediydi, yemek yolladıydı size.
Ee?
Ana, ne oluyor la? Sen mi sokuyorsun?